on dört Mart iki bin yirmi iki Halime Kökce, Star Gazetesi. Anladınız mı dünya beşten büyük ne demek? Bir savaşın dünya savaşı adını alabilmesi için bir şart var. Tanımında yok belki ama realitede var. Dünya savaşları Avrupa kıtasında yaşanıyor. Yıllardır konuşulur. Yeni bir dünya savaşının eşiğinde miyiz diye. Suriye'deki iç savaşta baktığınızda A B D ve Rusya'nın karşıt saflarda olduğu bir savaştı. Aynı şekilde koalisyon güçleri içinde yer alan Fransa, Almanya, Hollanda gibi ülkelerde Suriye Savaşı'nda taraftı. Türkiye ise savaş hemen yanı başında gerçekleştiğinden, savaşın göç yükünü çekmek durumunda kaldığından ve en önemlisi de Suriye'de vekalet savaşı veren güçlerin hemen tamamı tarafından kullanılan P K K ve DAEŞ'in hedefinde bir ülke olduğundan bugünkü tarafsız tutumunu gösteremedi. Gösteremezdi de. Askeri varlığını hissettirene kadar savaş adeta ülkemiz sınırlarından içeriye sokulmaya çalışılıyordu. Dolayısıyla Türkiye buna mani olmak ve terör oluşumlarının İstanbul dahil büyük şehirlerimizde gerçekleştirdikleri saldırıları sona erdirmek için sınır ötesi operasyonlara ve kara harekatına mecbur kaldı. Bugün tek ses olan Avrupa'nın Suriye'deki savaşta en önemli gündemi Suriyelilerin Türkiye'yi aşıp Avrupa'ya geçmelerine engel olmaktı. Şimdi Ukraynalılara açık kapı politikası uyguluyorlar. Mülteciler için gerekli gördükleri hiçbir prosedürü uygulamadan üstelik. Yani demem o ki Ukrayna'da karşı karşıya gelen güçler söz konusu Suriye olduğunda vekilleriyle iş gördüler. Suriye Savaşı bir silah pazarı olarak anlamlıydı. Ölenin de öldürenin de onlarla bir ilgisi yoktu. Türkiye savaşın en başından beri ısrarla güvenli bölge talebinde bulundu. Bu hem savaşın derinleşmesine mani olacak, hem Esad'ın demografiyi değiştirmesini engelleyecek, hem böylece Türkiye göç ve terör olaylarıyla bu denli uğraşmak zorunda kalmayacaktı. Tabii bunların hiçbiri Avrupa'nın ve A B D'nin umursadığı şeyler olmadı. Gel gelelim Rusya Ukrayna'yı işgale kalktığında herkes hep beraber üçüncü Dünya Savaşı'ndan söz eder oldu. Birinci Dünya Savaşı imparatorlukların paylaştırıldığı bir sonla neticelendi. Osmanlı en çok kaybedeni oldu savaşın. İkinci Dünya Savaşı denilen o ki Avrupa'nın travmasıdır. Bir daha Avrupa topraklarında savaş olmasın diye Almanya'nın silahsızlandırıldığı bir düzen kuruldu. A B D'nin Avrupa'ya hami olduğu bir düzen. Şimdi yeniden bir dünya savaşından söz ediliyor. Çıktı diyen de var. Zelenski aklına yansın. Onu Rusya'ya diklenmeye kışkırtanların hiçbirini günün sonunda arkasında bulamayacak diyenler de. Savaşın şu haliyle bile yeterince büyük maliyeti oldu. Pandeminin yol açtığı ekonomik krizi tüm dünyada derinleştirdi. Her şeyin A B D tarafından kontrol edilebildiği, dolar cinsinden olmayan bir ödemenin yapılamadığı, kredi kartlarının yine ancak A B D menşeili şirketler aracılığıyla uluslararası kullanımının mümkün olduğu, kimsenin parasının küresel finans ağında güvende olmadığının anlaşıldığı ve bu sistemi bypass eden yeni araçların araştırıldığı bir vasat ortaya çıktı. Şu karmaşa ve ikiyüzlülükler içinde Türkiye'nin aldığı pozisyon hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öteden beri dile getirdiği "Dünya beşten büyüktür" ikazını hem de daha adil bir dünya mümkün şiarını bir kez daha dünya kamuoyuna hatırlattı. Hiç istemeyiz yeni bir dünya savaşı çıksın. Türkiye'nin Antalya'da Ukrayna Dışişleri Bakanı ve Rus Dışişleri Bakanı'nı bir araya getirmesi, ardından on yedi devlet başkanı, seksen bakan, otuz beş uluslararası kurum temsilcisiyle çok sayıda ülkeden iki bin beş yüz katılımcının iştirak ettiği Antalya Diplomasi Forumu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buradaki hitabı, Türkiye'yi istikrarlaştırıcı, uyumlulaştırıcı, ihtilafları izale edici bir diplomasinin güçlü aktörü olarak öne çıkartıyor. Doğu Akdeniz'deki haklarından taviz vermeyen, Karabağ'daki askeri başarının ardından Ermenistan ve İsrail'le de ilişkileri normalleştiren bir ülke Türkiye. B A E ile yeniden başlayan ilişkileri de göz önünde bulundurunca artık sırada Mısır'ın olduğunu daha rahat söyleyebiliriz. Türkiye zor geçen on senenin ardından bölgesi için onarıcı ülke misyonunu üstlenmiş durumda. Küresel aktörlere de yardıma hazır.